Aziz kardeşlerim, mübarek gün ve geceler dedim ki bizim vesile-i necatımızdır. Kurtuluş vesilemizdir. Kurtuluşa erebilmek için Rabbimizin bizden istediği hususlara kulak vermemiz gerekiyor. Bu mübarek gün ve gecelerde bir nefis eğitimine kendimizi tabi tutmamız gerekiyor. Yüce Rabbimizin şu ayeti kerimelerine kulak verirsek nefsimizi nasıl eğiteceğimiz, bu gecelerden, bu mübarek gün ve gecelerden nasıl istifade edeceğimizi daha güzel anlamış oluruz. Estaizu billah. Bismillah. Ya eyyetühen nefsül mutmainneh. Ey nefsi mutmainne. Ey nefsini kötülüklerden arındırmış, ibadetlerden lezzet alma aşamasına gelmiş, mertebesine gelmiş insan. İrci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı olarak dön, bana dön. İrci'i ila rabbiki, Rabbine dön. İşte yönümüz kıbleye doğru dönmüş vaziyette. Cenab-ı Hak yönünü Rabbine, kıbleye, namaza dönen kullarından eylesin hepimizi. Neslimizi, gençlerimizi sırat-ı müstakimden uzak eylemesin. Rabbimizden razı olmak ne demek biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Onun emirlerine riayet etmek, yasaklarından uzak durmak demektir. Ya Rab, sen bana namaz kıl dedin, namazımı kılıyorum. Oruç tut dedin, orucumu tutuyorum. Kötülüklerden uzak dur dedin, yalan söyleme dedin, yalan söylemiyorum. Haram yeme dedin, içki içme, kumar oynama, zina yapma, haksızlık yapma, rüşvet alma, dedikodu yapma, gıybet yapma dedin. Başımın üstünde ya Rabbi, bunları yerine getiriyorum demektir. Rabbimizden razı olmak bu anlama geliyor. Radiyeten mardiyye. Mardiyye de Kuldan Allah'ın razı olması demektir. Biz öyle güzel amel edeceğiz ki, ibadetlerimizi öyle güzel yapacağız ki, namazımızı öyle güzel kılacağız ki, orucumuzu tutacağız, zekatımızı vereceğiz, bütün ibadetlerimizi yerine getireceğiz, kardeşlerimize yardımcı olacağız, aramızdaki muhabbeti artıracağız, geliştireceğiz. İn tensurullâhe yansurkum. Sen Allah'ın dinine yardım edersen, sen Allah'ın kullarına yardım edersen, Allah da sana yardım eder. Emri celili doğrultusunda öyle güzel yaşayacağız ki, Rabbimiz de bizden razı olacak. Tasavvufta buna nefsi raziye, nefsi merdiye denir. Yani kulun Allah'tan razı olması, Allah'ın da kuldan razı olması anlamında çok önemli bir mertebedir. İşte bu şekilde hareket eden Müslümanlara Cenab-ı Hak nefsi kamileyi nasip eder. Yani insanı kamil. İnsanı kamil olmak, nefsin mertebelerini bu şekilde yaşaya yaşaya ulaşılacak bir noktadır. Kötülüğü emreden nefisten uzak kalmak. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak emri bil maruf nehyi anil münker diye bizim ifade ettiğimiz ye'murune bil marufi ve yenhevne anil münker, yani Allah'ın has kulları, ibadetine riayet eden, emirleri yerine getiren kullar güzellikleri, iyilikleri yerine getirir, onları emreder ve kötülüklerden uzak durur, kötülüklerden men eder buyuruyor. Bir ayeti kerimede iyilikleri emreden, kötülükleri men eden, hayra çağıran bir topluluk oluşturmamızı Rabbimiz bizden istiyor. Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun.